Yeni çalışma oluşturma. Yeni çalışma sistemde kayıtlı olan firmaların uygulamaya giriş yaparak yeni bir çalışma oluşturması için kullanılır. Firma çalışma sınırını ve proje bilgilerini girerek yeni bir çalışma oluşturur. Uygulamanın sağ üst bölümünde yer alan giriş butonu tıklanır. Açılan işlemler listesinden firma girişi seçilir. Ekrana giriş bilgileri penceresi açılır. Firmaya ait vergi numarası ve şifre bilgileri yazılır. Giriş butonu tıklanır. Firma uygulamaya giriş yapar. Uygulamanın sağ üst bölümünde yer alan çalışma butonu tıklanır. Açılan pencereden yeni çalışma tıklanır. Ekrana sınır yükle penceresi açılır. Koordinat girerek ya da dosya yükleyerek seçeneklerinden birisi seçilir. İlerle butonu tıklanır. Ekrana proje bilgileri penceresi açılır. Proje bilgileri girilir. İlerle butonu tıklanır. Ekrana sınır bilgileri penceresi açılır. Kaydet butonu tıklanır ve proje oluşturma işlemi tamamlanır.